Sürekli işlerinizi erteleyip işler son ana kaldığında da kendinizi suçluyor musunuz? Ya da erteleme davranışlarınız yüzünden özel ve iş hayatınızda başarısızlığa mı uğruyorsunuz? Bana güvenin, yalnız değilsiniz. Erteleme davranışı bugün milyonlarca insanı etkileyen bir hastalık. Erteleme alışkanlığı ya da erteleme hastalığı modern insanın sorumluluklarından kaçmak için başvurduğu en genel geçer yöntem. Bu videoda erteleme alışkanlığından kurtulman için yapman gerekenleri ve kurtulduktan sonra da bir daha geri dönmemesi için alabileceğin basit bir önlemi paylaşıyor olacağım. Eğer karşı karşıya kaldığımız durumun ne olduğunu anlayamazsak onunla başa çıkmak için geliştireceğimiz yöntemleri de bulamayız. Bu durum erteleme alışkanlığı için de geçerli. Bu yüzden ilk olarak bu kötü alışkanlığımızın altında yatan nedeni bulmamız gerekiyor. Araştırmalara göre erteleme davranışımızın altında 3 ana sebep yatıyor. Bunların her biriyle gün içerisinde farklı farklı durumlar karşısında yüzleşiyoruz. İlki deneyim eksikliği. Eğer yapmamız gereken iş bizim bilgi ve tecrübemizi aşıyorsa genellikle ilk tepkimiz bu işi ertelemekten yana oluyor. Çünkü o işi nasıl tamamlayacağımızı, nasıl yapacağımızı anlamıyoruz ve bu bizim gözümüzü korkutuyor. Size çok yabancı gelmemiştir. Büyük bir projeye başlarken, büyük bir ödeve başlarken, büyük bir işe başlarken her seferinde kendimizi biraz karanlık alanda buluruz ve bu önemli işi sürekli ileriye doğru, önce günün sonuna, sonra haftanın sonuna, sonra da ayın sonuna doğru erteleriz. Zihnimizin bilinmezlik karşısında korkması ve bir korku tepkisi göstermesi oldukça normal. Herkesin başına geliyor. Ancak videonun ilerleyen kısmında anlatacağım yöntemle bununla nasıl başa çıkacağını öğrenmiş olacaksın. Beynimiz büyük ve kestiremediği işlere böyle bir erteleme tepkisiyle yaklaşırken bazen de çok küçük ve hemen halledeceği işlere bile bu erteleme tepkisini gösterebiliyor. Örneğin her öğün sonrasında bulaşıklar birikmemişken yıkamak yerine akşama kadar biriktirmeyi ve hepsini toplu yıkamayı tercih ediyoruz. Bunun sebebi de aslında harcayacağımız eforun karşılığında istediğimiz ödülü alamayacağımız öngörüsü. Bu tür küçük işler çok hızlı bir şekilde hallediliyor olsa da karşılığında aldığımız tatmin duygusu çok zayıf olduğu için onları ertelemekten yana oyumuzu kullanıyoruz. Erteleme davranışının altında yatan son ana sebepse aslında bir kişilik özelliği. Bu kişilik özelliğine biz mükemmelliyetçilik diyoruz ve mükemmelliyetçilik herkesin hayatının bir köşesinde var olan bir özellik. Kimimiz notlarını tutarken renkli kalemler ister. Çünkü o notların güzel ve canlı gözükmesini amaçlar. Kimimiz derse çalışmak için ya da bir işe başlamak için mükemmel sessizliği arar. Eğer bir işe başlarken her şeyin mükemmel olmasını arıyorsanız bu da işleri ertelemeniz için size sebep yaratıyor olabilir. Erteleme davranışının altında yatan 3 ana sebebi anladıysan sıra bunları nasıl engelleyebileceğini öğrenmekte. Standart bir günümüz yapmak zorunda olduğumuz onlarca küçük işten oluşuyor. Yatağımızı toplamak, çiçekleri sulamak, çöpü dışarı atmak.
Bunlar 1-2 dakikada halledebilecek çok küçük işler. Ancak sayıca çok fazla oldukları için aslında matematiksel olarak en fazla bu tip küçük işleri erteliyoruz. Küçük, basit, yapması son derece kolay işleri bile ertelemek zihnimizde bize bir tuzak kurulmasına sebep oluyor. Kendi kendimize işleri erteleyen etiketini basıyoruz. Bu işleri erteleyip biriktirmek ve daha da göz korkutucu hale gelmesini önlemek için çok basit bir kural var. O da 2 dakika kuralı. Bu kurala göre eğer yapmanız gereken bir iş 2 dakikadan kısa sürecekse hiçbir şekilde düşünmeden o işe başlamanız gerekiyor. Küçük işlerin karşısında aldığımız bu basit önlem bile hayatımızda ertelediğimiz iş sayısını azaltacağı için kendimizi işleri ertelemeyen bir insan olarak görme ihtimalimizi artıracaktır. Ancak burada düşmememiz gereken çok önemli bir tuzak var. O da küçük işlere fazla odaklanıp gün içerisinde yapmanız gereken büyük işleri ertelemeniz. Hepimiz yapmaktan çekindiğimiz, ertelemek istediğimiz bir iş karşısında çalışma odamızı düzenlediğimizi ya da dolaplarımızı düzenlediğimizi hatırlarız. Videonun son kısmında göstereceğim oldukça etkili bir yöntemle de bu tür bir tuzağın nasıl önüne geçebileceğini anlamış olacaksın. Küçük işleri 2 dakika kuralı sayesinde ertelememeyi öğrendik. Peki büyük işler karşısında ne yapmamız gerekiyor? Ertelediğimiz büyük işlerin genel özelliği gözümüzü korkutacak şekilde ne yapacağımızı bilmiyor olmamız. Daha önce tecrübe etmediğimiz büyük işlerle karşılaştığımız zaman ilk tepkimiz bu işleri mümkün olduğu kadar günün sonuna doğru ertelemek oluyor. Ancak böyle bir yönteme başvurmak aslında günümüzü kendimize zehir etmekle eşdeğer. Çünkü bir işi sürekli erteleye erteleye kendi vaktimizi kendimize dar ediyoruz. Büyük işlerin genellikle gün sonuna yumurtanın kapıya dayandığı vakte kalmasının ve yalap şap yapılıyor olmasının sebebi de aslında bu. Ünlü yazar Mark Twain'e göre bu büyük sorumluluklar aslında bir kurbağayı yemeye benziyor. Yazara göre bunun için en iyi zaman günün ilk saatleri. Çünkü diğer senaryoda bu kurbağayı yemeniz gerekiyorsa ve gün içerisinde sürekli erteliyorsanız aslında siz ızdırabınızı daha da uzatıyorsunuz. Eğer önünüzdeki iş ya da kurbağa tek güne sığmayacak kadar büyük bir işse bu da yine bizim erteleme davranışımızı tetikleyebiliyor. Burada yapmanız gerekense kurbağayı daha küçük parçalara bölmek. Peki erteleme davranışından bugün kurtulsak bu davranışın bir daha hayatımıza geri gelmeyeceğinin bir garantisi var mı? Bunun önüne geçmek için oldukça basit ve herkesin çok kolay uygulayabileceği bir yöntem kullanıyorum. Harfi harfine uyamayacak olduğumu bildiğim halde kendime bir ideal hafta planı çıkarıyorum. Bu program o hafta yapacağım her şeyi yansıtmıyor ancak o hafta yapmak istediğim, kendimi yapmaya zorlamak istediğim Her şeyi kapsıyor. Örneğin ben kendi programımda her gün saat sabah 6'da uyanmayı planladım. Bunu her gün yapamayabilirim. Yapamadığım zaman da kendime neden yapamadım diye soracağım bir durum değil. Ancak saat 6'da, sabah 6'da uyanmak benim bir hedefim. Amacım bu hedefimi hiçbir zaman kaybetmemek, somut olarak takvimde önümde durmasını sağlamak. Saat sabah 6'da uyanmanın yanında haftanın her günü eşimle kaliteli bölünmemiş zaman geçirmek ya da İtalyanca çalışmak gibi yapmak istediğim işleri de buraya ekliyorum. Kimi günler kimi işleri erteleyeceğimi zaten peşinden kabul ettim. Ancak bunların zaruri durumlar olmasına da önem veriyorum. Umarım bu video erteleme alışkanlığınızın önüne geçmek için size güzel bir rehber olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.